Yavaş. Yavaş Ahmet, yavaş. Yavaş Ahmet, sildin bacağı üstten. Ahmet hangi bacağı sildin sen?
Bu taş nereye gitmiş?
Sen hangi bacağı sildin Ahmet ama?
Ulan ipi ip kesildi, düştü taş düştü, taş taş.
Nereye düştü taş?
Bacanın içine düştü, buraya yok.
Ulan hangi bacanın içine taş düştü Ahmet? Sen hangi bacağı sildin?
Ulan bu bacaya sildiğimde duman çıkan bacaya ya.
Ulan nasıl durmamız? Elini sok bakayım yukarıdan yukarı. Ulan ne diyorsun Ahmet ama her taraf ettin bir çamur ama.
Ulan bağırma bu tövbe köpekte ya, bir dur ya.
Ama dikkatli oldu Ahmet, ne hal oldu?
Allah Allah.
Oraya mı du?
Yok.
La taşı ne ettin Ahmet? Bak nereye koyup orayı.
Ha o şeyi ver bakayım basacağım taşına ya. Git de bir bacaya da taş o zaman.
Hangi bacağı sildin Ahmet?
İki tane baca yok mu eve?
Var.
E demek ki yanlış bacaya attık taş.
Ya Ahmet duman çıkan bacağı sen niye görmedin?
Ulan karı ikisine de kurum var kafasına. Bunu da soktuk oraya, nasıl gitti bu yerin taş? Tövbe estağfurullah ya.
E şimdi taş bacaya kaldıysa ne edecek Ahmet biz şimdi? Tüm bacalar kıracaksın. Ula imma da orayı koy saksana yerine.
Ula ver de orayı.
Bu Bismillahirrahmanirrahim. Her tarafı mahvetti kodeş ya. Kendini de mahvetti.
Bir bağırma bağırma bir dur.
Bak şimdi nasıl sokayım oraya.
Aha.
Bu Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet iyi ki bir baza sil dedim sana. Ne alettin kendini? Beni de mahvettin kodun aşağıma.
Ulan
Beşi buraları nasıl temizleyeceğim ama.
bu eve şimdi iki tane baca çıkmış mı yukarı?
Her iki tane baca çıkmış Ahmet.
Beni çatıya çıkarttın.
Çektin Ahmet.
E ipe taktık taş.
Ha taktın taş ne?
yirmi metre ip.
Taş nerede Ahmet?
Ben ne bileceğim taş nerede o?
Ula taşı bacaya sokmadın mı sen Ahmet?
Gitti hep bacaya da o zaman.
Nasıl alacağım konuşun ama?
Ben ne bileyim nasıl alacağım onu. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya buraya baksana ne hal olduk ya.